Kültürel ve dini açıdan bizim asıl konumuzla e, ilişkili olan boyutu Hicaz bölgesindeki Arapları dini yönden etkilemiş olmalarıdır. Çünkü buradaki e, putperestlik inancının kuzeydeki inançla, kuzeydeki inançların da Helen kültürüyle ilişkili olduğunu modern dönemde yapılan araştırmalardan biliyoruz.
Evet.
Hem tanrı isimleri, hem ibadet şekilleri, hem de e, inancın mahiyeti açısından baktığımızda bir ilişki olduğunu görüyoruz. Şimdi birinci e, asrın sonu, ikinci asrın başında Petralıların buradaki siyasi etkisi bitince aslında aynı dönemde birinci asırda yine kuzeyde başka bir siyasi yapı ortaya çıkıyor. Palmiralılar ve Tedmürlüler dediğimiz şehrin ismine nispetle bir e, devlet ortaya çıkıyor. Köken itibariyle bunlar da Nabatlılar gibi güneyden, Kahtanilerden gelen bir soya mensuplar. E, Nabatlıların da e, genel kabule göre Kahtani olduklarını biliyoruz. E, burada bir devlet, yeni bir devlet ortaya çıkıyor. Şam'ın kuzeydoğusuna tekabül eden, yine e, kalıntılarıyla bir medeniyet oluşturduklarını gördüğümüz kitabelerin e, kayıt, e, o döneme ilişkin kayıtları muhafaza ettiği bir e, bölgeden bahsediyoruz.
Evet, e, tabii yine bir çölün ortasındaki bir medeniyet. E, modern dönemdeki isimlendirmesiyle o e, hani çölün ortasındaki eşsiz yapılarıyla çölün gelini olarak da isimlendirilen Palmira ismi de e, hemen şuradan sekiz, evet sekiz nolu görseli paylaşırsak hurma, evet, evet, e, evet.
Hurma, hurma çok yaygın olduğu için e, Bizansların verdikleri bir isim herhalde.
Evet hocam buyurun. Yani hani Palmira e, da deniliyor. Palmira da hurma anlamına geliyor. Yani Tedmürlere Palmiralılar da deniyor. Sebebi işte göz alabildiğince e, hurma e, bahçeleri ve işte hurma bahçelerinden dolayı devletin ismi e, Palmira denilmiş oluyor. İsterseniz hazır bunu söylemişken e, hani çölün gelini dememizdeki sebebi de daha iyi anlayalım. E, dokuz nolu görseli e, rica etsem paylaşabilir miyiz? Evet. Hocam bir tarafta bakın e,
Bahçeler,
hurma, hurma bahçeleri göz alabildiğince biraz önceki görselin. Bunlar tabii e, hani kalıntılardan günümüze kalmış olan yapılar. Bunların her birini ayrı ayrı işte tarif etmiş olacağız ama yani ne önemli bizim için? Bir çölün ortası, çölün ortasında bir medeniyet kurulmuş. Bunların bir kısmı işte şuralar mesela e, agora dediğimiz alışveriş mekanları, ibadet mekanları.
bir, bir şey haline dönüşmüş oluyor. Yaşam alanına dönüşmüş oluyor. Yani biz çöl hep zihnimizde kullanılmaz alan olarak e, hep uzak durduğumuz bir alandır. Çölün ortasında bir medeniyetin inşa edildiğini görmüş oluyoruz. Ee, yine sizin de işaret ettiğiniz üzere Bizans coğrafyasında, Suriye coğrafyasında Nebatilerin, e, yani hani biraz önce anlatmış olduğumuz Nebatilerin hemen üst tarafında, kuzey kısmında, Suriye'nin e, alt kısmında e, yine ticaret rotası üzerindeki Arap Yarımadası'nın son durak noktası diyebileceğimiz önemli bir merkez. Yani önemi de işte tam anlamıyla burasıdır. Yani her bir noktasına bir şeyin inşa edildiği çölün ortasındaki bir medeniyet olarak düşünürüz. Bu sebeple araştırmacılar e, buranın ismini tarif ederken işte o Palmiralılar yanında çölün gelini olarak da bu yapıları görerek çölün ortasında bir şey inşa edildiği için de çölün gelini ismini vermişlerdir.
E, Tedmürlülerin Tedmürlülerden bahsedildiğinde e, herhalde ilk akla gelen isimlerden birisi Zeynep.
Evet.
Bir kadın olarak, evet, e, coğrafyaya hakim olan, nüfuz eden bir kadın ama ondan önce e, kocası Uzeyne'nin
<coughs> Zenobia ya da Zeynep. Zeynep'in Haris.
e, Tedmür kralı olarak, Tedmür Meliki veya emiri olarak e, Sasanilere karşı büyük bir mücadelesi var. O dönemin e, Sasani hükümdarı e, Şapur'a karşı bir mücadelesi var. E, burada da bir taraftan Bizans'la ciddi ilişkileri, diğer taraftan Sasanilerle de karşılıklı olarak bir e, ilişkileri mevzu bahis. Oradan başlarsak e, belki biraz siyasi boyutuna işaret etmiş oluruz.
Hı hı. Hı hı. Tabii hocam Tedmür'ü e, şöyle düşünmek gerekiyor. E, Üzeyne bin e, Hayran, yani işte e, Zenobia dediğimiz, Zeynep dediğimiz e, hani o dönem e, Üzeyne'den, Üzeyne'nin Üzeyne ve onun ölümünden sonra eşi Zeynep'le olan Tedmür'ün bir dönemi, bir de ondan önceki dönemi e, kıyasladığımızda sonrasında zaten devlet yıkılacak da e, şu dikkatimizi çekiyor. Ondan önce e, Romalılara, Bizans'a bağlı e, bir sömürge devleti. E, çünkü o bölgedesiniz, varlığınızı e, tam anlamıyla e, devam ettiremiyorsunuz. Bir sömürge devleti iken özellikle Üzeyne'nin e, ölümü üzerine e, Zenobia'nın, yani eşi Zeynep'in oğlu oğluyla beraber e, onun faaliyetleri neticesinde e, Tedmür'ün tarihi süreç içerisinde ciddi bir e, değişime uğradığını görmüş oluyoruz. E, biraz tabii e, bu değişime uğramasında, yani bağımsızlığını kazanmasında, gücü elde etmesinde e, Roma İmparatorluğu ile Sasaniler arasındaki siyasi çekişmenin de etkili olduğunu hatırlatmamız gerekiyor. Ve bundan e, istifade etmek suretiyle e, işin bambaşka bir noktaya geldiğini görüyoruz. E, tabii bu e, çok uzun süre devam edemeyecek. İşte Zeynep'in e, e, bu şey yapılmasıyla, esir alınmasıyla beraber e, tekrar o Tedmürler açısından süreç aslında bir anlamda eskiye dönülmüş olacak.
Üzeyne'nin bir suikast neticesinde öldürülmesinde Zeynep'in e, ilişki kurduğu, beraber hareket ettiği siyasi yapılardan bahsediliyor.
Hı hı.
Daha sonra oğlu Vehbullat, Lat ismine e, nispetle de isim verilmiş olan bir e, şahıs.
Vehbullat, evet. Hı hı.
Onun oğul, kendi oğlunu iktidara e, getirmesi ve akabinde de nüfuz elde etmesi ta Mısır'a kadar, Anadolu'nun birçok yerine kadar giderek Bizans'la savaşıyor.
Tabii tabii tabii. tabii.
Ama en sonunda e, bu e, başarıları veya buradaki ürettiği sorunlar bir bakıma Bizans devletinin dikkatini buraya yoğunlaştırmasına ve e, Tedmür'e müdahale etmesine, Tedmür'ü istila etmelerine sebep oluyor.
Yani hani o daha öncesindeki yapısını aslında tekrar geri dönmüş oluyor. Yani daha önce Bizans'a bağlı bir sömürgeyken e, bağımsızlığını kazanıyor. Tekrardan e, o sömürge durumuna dönüşmüş oluyor. Yani e, bu bölgedeki kurulan aslındaki yapıların önemli bir kısmının e, problemi buydu. E, akıllı idareciler o Bizans'la Sasani arasındaki mücadeleden istifade edip varlıklarını devam ettiler, e, medeniyetlerini geliştirmiş oldular. E, o imkanı bulamayanlar da e, ya mücadeleye gittiler, mücadeleye gidenler yıkılma sürecine gitti. Mücadeleye girmeyip e, gücü kabullenenler, güce teslim olanlar da onların sömürgesi olarak varlıklarını devam ettirdiler. Burada belki şu söylenebilir, hani e, şey açısından, Tedmürler açısından, e, Arami kültürünün e, burada yine varlığını devam ettirdiğini özellikle söylememiz lazım. Yani Bizans'la etkileşime girmelerine rağmen e, et, yani kültürel anlamda bölge halkının özellikle konuşma ve yazı diliminde Arami, e, Aramice'yi tercih ettiğini görüyoruz. Ee, özellikle halkı ilgilendiren bir takım kararlar söz konusu olduğunda da Yunanca ve Aramice kararların e, alındığını biliyoruz. E, Hicaz'ı ilgilendiren kısmı şu açıdan önemli. Dini hayatlarında ise e, özellikle Lat gibi, Uzza gibi, Menat gibi putlara taptıklarını, güneş ve ayı temsil eden putların dışında özellikle Lat, Menat ve Uzza gibi bizim daha sonra Hicaz'ın o meşhur putları içerisinde saydığımız putların bu coğrafya içerisinde de yer aldığını görüyoruz.